Merhabalar, ben Aslı Nur. Bugün her zaman olduğu gibi çok ilginç bulduğum bir konuyla karşınızdayım. Seyahat etmenin, yeni yerler keşfetme tutkusunun kanınızda olduğunu hiç hissettiniz mi? Belki aileniz gezgin ruhlu bir yapıya sahip ve onlardan etkilendiğinizi düşünüyorsunuz ve bu durumu normal karşılıyorsunuz. Ya da birden hop diye çıkıverdi ve bir kere tadını aldınız ve bir daha bırakamadınız bu durumun. Size sebebini hemen söyleyeyim. Yapılan araştırmalara göre seyahat tutkusu bir gen tarafından yönlendiriliyor. Evet, aynen öyle. Bunu ilk okuduğumda ne? Bunu hemen bölüm yapmalıyım dedim ve şu an buradayız. Farkındaysanız zaten çektiğim birçok bölümü bu şekilde bir başlangıç noktasından çıkarak kayıt altına alıyorum. Yani bir şekilde doğamızda bize dayatılan bir ya benim buradan toz olup gitmem lazım şeklinde bir baskı var. Özellikle pandemiyle birlikte introvert, extrovert yani içe dönük insanlar ya da dışa dönük insanlar arasındaki kıyaslamalar çok fazla vurgulanmaya başlandı. Kapanmaların gelmesi extrovert insanların hiç işine gelmedi. Birçoğu depresif bir hal aldı. Ama içe dönük insanlar işte bu benim devrim. Hiç kimseyle görüşmek zorunda değilim artık. Evden çıkmak zorunda değilim diye düşündü. Hatta Engin Günaydın'ın bana göre son derece ikonik bir açıklaması oldu. Normal hayatımda da karantinadaymışım. Bu iki kişilik arasında zaten bu daha iyi ya da bu daha kötü gibi bir durum söz konusu değil. Bunlar bizim doğamızda olan şeyler. Kimimiz kendi evinde, gayet güvenli noktasında sıcak kahvesini alıp battaniyenin altına kıvrılıp güzel bir film açıp ya da güzel bir kitap okuyup o vaktini değerlendirmek istiyor olabilir. Ama kimi insan da bir uçak kabini içerisinde hiç bilmediği bir rotaya doğru seyahat ediyor olmayı tercih eder. Bazı insanlar için evden çıkmak dahi bir anksiyete sebebi olmasına rağmen kimilerinin evi bile yok. Yani insanlar sürekli seyahat ettiği için bir mülk sahibi bile değil. Yani kira ödedikleri bir evi bile olmuyor bazılarının. Şimdi bu aradaki fark nereden geliyor? Birbirimizden nasıl bu kadar farklı isteklere sahip olabiliyoruz? Bölüme girişimizi yaptıysak hazırsanız başlıyoruz. Bilinen tüm insanlığın ortak kökeninin Afrika'dan çıktığı söylenir. Homo sapiensler olaraksa yetmiş bin ile elli bin yıl öncesinde ortak olan atalarımız farklı farklı yerlere ayrılmaya başladı. Homo sapiens'in bu davranışı esasında çok önemli. Çünkü düşündüğünüzde ve gözlemlediğinizde diğer canlılarda ve türlerde bu denli bir yayılmacı politika göremiyorsunuz. Örnek olarak penguenler, su aygırları, develer, aslanlar bunların özel habitatları vardır. Mesela bir penguene Amazon ormanlarının ortasında rastlayamazsınız. Hayvanlar genel olarak kendi genetik yapıları izin verdiğince bir habitat oluşturmaya ve orada yerleşip yaşamaya meyillidir. Ama ilk kez Homo sapiensler bu döngüyü kırıp kendi Genetik yapılarına uygun olmasa dahi o bölgeye adapte olup yaşamını orada sürdürmeye çalışmıştır. Ki gördüğünüz üzere bunu gayet başarmışız. Buradaki ilginçliği ve başarıyı anlamanız için şunu örnek vereceğim. En yakın atalarımız olan Neandertallerin iki yüz elli bin ile kırk bin yıl arasında yaşadığı düşünülüyor. Bilinen bir başka bilgi ise Neandertallerin Avrupa'dan Orta Asya'ya kadar olan bölgede yaşadığı. Biz Homo sapiens olarak elli bin yıldır hayatta olmamıza rağmen tüm dünyaya hakim olmuş vaziyetteyiz. Dünyanın yaşı düşünüldüğünde ise bu gerçekten bir başarı. Evet, bu bir başarı ama altında araştırılması gereken bir şeyler de yatıyor gibi duruyor. O yüzden bilim insanları da durmamışlar ve bu merakın peşinden neden bu denli yayılımcı bir davranış sergilediğimizi araştırmışlar. Bu durumu sorgulamak için yola çıkan araştırmacılar sonuç olarak D R D dört adlı bir genin bu durumdan sorumlu olduğunu bulmuşlar. D R D dört geni beynimizdeki dopamin seviyesini ayarlayan bir gen. Bu da motivasyonumuzdan ve davranışlarımızdan sorumlu olduğu anlamına geliyor. Bu gen hepimizde var ve beş farklı dopamin reseptörünün dördüncüsü olarak biliniyor. Fakat bir nevi zararsız bir mutasyona uğrayıp varyasyon geçiriyor ve D R D dört yedi R adlı bir gene dönüşüyor. Yapılan çalışmalarda ortaya çıkıyor ki D R D dört yedi R genine, yani varyasyonlu gene sahip olan insanların seyahat etme eğilimlerinin çok daha yüksek olduğu, daha kolay risk alabildiği belirleniyor. iki bin on birde bir çalışma yapılıyor ve bu çalışmanın sonucu olarak da insan nüfusunun yüzde yirmisinin, yani beşte birlik bir kısımdan bahsediyorum. Gerçekten büyük bir rakam bu. Bu gene sahip olduğu bulunuyor. Ayrıca bu gen D E H B denen huzursuzluk ve merak düzenleyen bir genle de ilişkili bulunuyor. Buradan doğan sonuçsa huzursuzluk insanı yeni ve farklı şeyler keşfetmeye itiyor. Yani risk alabilmesine yol açıyor. Görece eski bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan bir araştırmadaysa D R D dört yedi R'nin Afrika'dan tüm dünyaya yayılan ve günümüzdeki toplumların çıkmasında etkili olan bir gen olduğu varsayımı ortaya atılıyor. Hatta tarihte hep duyarız, bazı kavimler göç etmiştir, bazıları yerleşik hayata geçerek yaşamıştır. Göç eden kavimlerde bu gen sıklığının yüksek olduğu düşünülüyor. Tüm bunların yanında ortaya bir başka sebep daha atılmış. Bu da çok ilginç. Bu durumun kökeninin çocukluğumuza dayandığı söyleniyor. Çocukken oyun oynarız ve hayatı bu şekilde öğreniriz. Birçok hayvan bu özelliğe sahip değildir. Evet, kendi aralarında oyun oynarlar. Görürüz mesela yavru aslanlar belgesellerde beraber oyun oynarlar. Ama bu onu hayata hazırlamak içindir. Oysa bizim oyunlarımız daha çok bizim hayal gücümüzü geliştirmeye dayalı oyunlar. Peki neden Homo sapiens olarak bu özelliğe sahibiz? Bunu da şuna dayandırıyorlar. Yine Neandertallerden örnek vereceğim. Onlardaki hamilelik süresi tartışmalı olsa da yirmi ayla on iki ile on dört ay arası olduğu söyleniyor. Ama ortak fikir olarak otuz altı ile elli iki hafta arası bir hamilelik süreci tamamladıkları düşünülüyor. Biz Homo sapiensler olaraksa dokuz ay on günlük bir hamilelik sürecine sahibiz. Bu da aslında bizim doğan yavrularımızın gelişiminin tam olarak sağlanamadığı yönünde bir açıklama doğuruyor.
Bunu neden söylüyorum? Çünkü doğaya baktığınız zaman doğan hayvanların hepsi doğduktan birkaç saat sonra yürümeye başlar. Mesela ebeveynleri olmasa dahi belli bir düzeye kadar kendi kendini idare edebilecek bir gelişkinliğe sahiptir. Ama insan yavrularında böyle bir durum yok. Doğar ve hiç kimse o bebeğe bakmazsa o zaman o bebek biliyorsunuz ki hayata tutunamaz. Böyle bir muhtaç olma döneminin olmasıysa ebeveyn bakımını zorunlu kılıyor bizde. Bu da şu demek oluyor, ister istemez bir el bebek gül bebek dönemi oluyor bizde. Bu durumda da hemen hayatın bu soğuk yüzüyle karşılaşmaktansa mesela bir geyik yavrususunuz. Hani bir aslan ava çıktığı zaman sizin şansınız ne kadar olabilir? Siz kaçmak zorundasınız ve güçlü olmak zorundasınız. Ebeveynleriniz sizi o kadar koruyamaz. Ama bizde böyle bir durum yok. O yüzden o rahatlığın içerisinde oynadığımız oyunlarda aslında biz hayal gücümüzü de geliştiren davranışlar sergiliyoruz. Bunu bu sebebe bağlıyorlar. Yani bizde hayal gücü olarak bir durum var. Biz bilinmezin ötesini merak ediyoruz. Bu sınırın ötesinde ne var? Denizin ardında ne var? Ayda ne var? <laughs> Şimdi mesela Mars'a gidiyoruz. Mars'ta ne var? Hani bunun sınırı var mı? Bilmiyorum. İşte tam olarak hayal gücümüzle birlikte gelişen bu içgüdü, bu keşfetme arzusu bize tüm dünyayı avucumuzun içine alma gibi bir hakimiyet sundu. Yani kabaca düşünüldüğünde aslında biz bu genler sayesinde hayatta kalmış olabiliriz. Soğuk gelen bir yerde daha sıcak bir ortam arayışına düşerek farklı yerlere gitmiş olabiliriz. En basitinden artık köyde daha fazla tarım yapamadığını düşünen bir insanın şehire taşınması bile aslında bu durumun bir sonucu olabilir. Beynimizde bulunan seyahat tutkusu geni aslında beyindeki ödüllendirilmeyi ve duygu durumumuzu da tetikliyor. Dopamini etkilediğini zaten söylemiştim. Bunu aşktan bahsettiğimiz bölümde de detaylıca dinleyebilirsiniz ne işlevi olduğunu. Bağımlılık tarzı bir ödüllendirmesi var dopaminde. Bu gene sahip kişilerin dopamine karşı bir duyarsızlığı olduğu söyleniyor. O yüzden sürekli sürekli yeni heyecanlar, iniş çıkışlar, risk arayışları, yeni insanlarla tanışma ve yeni kültürler öğrenme isteği insanda doğuruyor. Mesela ben gerçekten yeni biriyle tanışmayı çok seviyorum. Yani yeni insanlar tanıyayım, ondan bir şeyler öğreneyim, ben bir şeyler anlatayım. Acaba hayat görüşü ne, bana neler sunabilir? Bunlar beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Bir yere seyahate giderken de mesela orada göreceğim şeyleri gerçekten merak ediyorum. O dokuyu hissetmek istiyorum. Orada daha önce kimler yaşadı, eğer çok hani antik bir, eski bir yerse bunları düşünüyorum. Ama beni en cezbeden şey zaten yeni tatlar denemek oluyor. Hani gerçekten ben yemek peşinde epey bir kilometre yapmışımdır. Şöyle de bir durum varmış. Bu kişilerin aslında klinik olarak da dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi, hatta dopaminden dolayı içki ve kumar bağımlılığına varabilecek düzeylerde durumları olabileceği söyleniyor. Yani gezmek falan deyince tabii güzel geliyor ama işte bunlar da tatsız tarafları. Bunlara daha eğilimli oluyorlar diyelim.
Homo sapiensler olarak yayıldık, uyum sağlayabildiğimiz için yaşayabildik, merak ettik, keşfettik. Şimdi keşfetme olayımız biraz daha değişti. Başka terimler aldı bunun yerini. Mesela Instagram'da tarzımıza uygun satış yapan yeni markalar keşfediyoruz, değil mi? Keşfet bölümü. Bu bölümde anlattıklarımı dinlerken birçok insanın demek bende de bu gen var diye düşüneceğini seziyorum. Şöyle bir soru gelsin o zaman. Instagram olmasa ve kimseye gidip gördüğünüz, yediğiniz, içtiğiniz şeylerden bahsetme hakkınız olmasa hiçbir şekilde paylaşamayacaksınız bunları. Yine de o seyahate çıkar mıydınız? O uçağa, o otobüse biner miydiniz? Ya da hiç kimsenin varlığını bilmediği, otellerin olmadığı bir bilinmeze rotanızı çevirir miydiniz? Bunların cevabını samimi bir şekilde verdikten sonra bunu yine düşünün. Gezgin sıfatı hepimizin etiketlenmek istediği bir caka satma kavramına dönüştü. Kristof Kolomb'u düşünür müsünüz? Amerika'yı keşfetmiş adam ve Amerika onlar için varlığını bile bilmedikleri bir kıta. Evet, orada tabii ki Kızılderililer yaşıyor ve onların bir hayatı var. Ama dış dünyaya kapalı bir hayat. Yani onlar da diğer kıtaların varlığını bilmiyorlar. Amerika'nın keşfi sırf patatesi bulup dünyaya yaymasıyla bile Birinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insanın ölmesini engelleyen müthiş bir keşif aslında. Yani böyle insanların varlığını düşününce hani ben kendime evet bende bu gen var diyemem açıkçası. Hani D N A testi yaptırmak gerek. Evet tabii o da pahalı. Ama bunu davranışlarımda ne kadar sezip görüp evet bu gen bende var diye bir şekilde karara varabilirim emin değilim. Bir de tüm bunlar aklıma gezgin sonradan olunur mu yoksa gezgin doğulur mu sorusunu getirdi. Bunun da müthiş araştırılabilir bir konu olduğunu düşünüyorum aslında. Keşke yapılmış olsa herhangi bir araştırma. Instagram'ın özellikle bu konu hakkında müthiş bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Evcimen olan insanlar bile sırf bu toplumsal baskı yüzünden artık gezmeye başladı gibi geliyor bana. Hızımızı alamadık. Mars'a yerleşiyoruz. Bundan belki birkaç sene sonra gerçekten Mars'ta bir koloni kurmuş olacağız. Üçüncü seviye galaktik bir uygarlık olabilmemizin önünü bu gen açacak belki. Gelişmek için belki gerçekten biraz merak ve biraz da huzursuzluk gerekiyordur. Kim bilir? Bölümü beğendiyseniz Instagram'da et bir de benden dinleyin podcast şeklinde aratma yapabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirseniz çok memnun olurum. Bunun dışında mail göndermek isterseniz bir de benden dinleyin podcast at gmail nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Daha önceki bölümlere ulaşmak isterseniz de YouTube ve diğer podcast mecralarından aynı şekilde aratma yaparak ulaşabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.